altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor.
Hepimiz öldük ama bazılarımızı gömdüler. Onlarla birlikte aslında biz de gömüldük. Arkamda görüyorsunuz bu binalarda birçok insan hayatını kaybetti. Artık bir aydan fazla bir süreyi geride bıraktık. Ekipler enkaz kaldırma çalışmalarını kahraman şehrimizde tüm hızıyla sürdürüyor. Öte yandan enkaz kaldırma çalışmaları sürerken güvenlik güçlerimiz de buradaki tedbirleri üst seviyeye çıkarmış durumda ki burada yaşanacak herhangi bir hırsızlığa karşı tedbir almış durumdalar. Tabi bu da çok çok üzücü. Güvenlik güçlerimiz burada hırsızlık olmasın diye bekliyor. Öte yandan vatandaşlarımız ise evlerinden çıkarabilecekleri küçücük bir fotoğrafın peşindeler. Arkamda da görüyorsunuz vatandaşlarımız evlerine ait bir şeyler arıyorlar. Onlara da biraz vicdan diyoruz. Biraz vicdan çağrısında bulunuyoruz. Hırsızlığın anlamı nedir? Böyle bir günde yağmalamanın anlamı nedir? Anlamak ve anlatmak çok çok zor. Kelimelerin tükendiği nokta. Buralara her geldiğimizde adeta tüylerimiz ürperiyor. Bu görüntüleri sizlerle buluştururken de gerçekten içimiz çok çok buruk. Ama tabii ki elimizden geldiğince şehrimize dair görüntüleri sizlerle buluşturuyoruz. Öte yandan ekiplerle görüştüğümüzde enkaz kaldırma çalışmalarının tüm hızıyla sürdüğü yönde bilgiler alıyoruz. En kısa sürede şehirdeki tüm enkazların kaldırılacağı ve özellikle enkaz boşaltma alanlarında toplanacağı yönde bilgiler var. Akabinde bizler de tabii bu görüntüleri an ve an sizlerle buluşturuyoruz efendim.
Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli yedi nokta ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerde yıkılan binaların enkazının kaldırma çalışmaları sürüyor. Çalışmaların sürdüğü binalarda yürütülen çalışmalara zaman zaman bina sakinleri de refakat ediyor. Çalışmalar boyunca polis ekipleri bina çevresinde güvenlik önlemi aldı. Yıkılan binanın sakinleri de enkazın arasında kurtarabildikleri eşyaları aldı.